Rüyada kızak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kızak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kızak görmek, kızak davranışlarınız ve söyledikleriniz yüzünden insanların kalbini kırdığınızı belirtir. Davranışlarınız ve söyledikleriniz yüzünden insanların kalbini kırdığınızı belirtir. Rüyada kızak görmek iyi değildir. Kizaga binmek, arkadaşları tarafından veya amiri tarafından isinden kovulmasına çalisildigina delalet eder. Kizakla devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.